iki bin on dokuz yılında dünyanın en pahalı otomobili olarak geçen Fransız spor araba markası Bugatti'nin La Voiture Noire modeli, vergiler dahil edildiğinde on dokuz milyon, vergisiz ise on iki nokta beş milyon dolarlık fiyatıyla dudak uçuklatıyor. bin beş yüz beygir gücüne sahip olan bu otomobil, iki bin on dokuz yılında sadece bir adet üretildi ve o adet dünyaca ünlü futbol yıldızı Cristiano Ronaldo tarafından satın alındı. Ne denilebilir ki, dünyanın enlerinden ikisi bir arada.
Rolls-Royce kurulduğu günden beri
Şık İngiliz tasarımıyla lüks araç denildiğinde ilk akla gelen markadır. Tasarımı ve motor gücüyle dikkatleri üzerine çeken Rolls-Royce'un Coupe modeli Sweptail, on üç milyon dolarlık fiyatıyla taliplerinin karşısına çıkıyor. iki bin on yedi yılında tanıtıldığı zaman dünyada o zamana kadar üretilmiş en pahalı araba olarak geçen Sweptail, dört yıldan uzun sürede el yapımı olarak üretilmişti. iki bin on bir yılında üretimi duran Pagani Zonda'nın özel üretim modellerinden biri olan Pagani Zonda H P Barchetta, iki bin on sekiz yılında on yedi nokta beş milyon dolarlık fiyatıyla dünyanın en pahalı arabası unvanını üstlendi.
hem şık İtalyan tasarımıyla hem de
Performansıyla dünyanın her tarafından araba severlerin dikkatlerini üzerine toplayan Zonda H P Barchetta, fiyatıyla da tüm gözleri kendine çeviriyor.